Herkese merhaba. Bugün Gevale Dağı'na ters taraftan tırmanacağım. Sol taraftan. Aracımı şuraya koydum. Yukarıda çok ciddi bir rüzgar yoksa drone ile görüntü almayı düşünüyorum. Umarım her şey yolunda gider. Çayım yanımda, meyvem yanımda. Şuradan sırta vuracağız bakalım. Şu anda yola çıkalı beş buçuk dakika oldu. bin dört yüz elli metre irtifadayım. bin dört yüz metreye aracımı koydum. Şu şekilde yukarıya doğru çıkmaya çalışıyorum. Şu anda on dakika oldu yola çıkalı. bin dört yüz seksen beş metre irtifadayım. Toplamda üç yüz seksen metre yol aldım. Manzaram şu şekilde. Nem var sanki. Biraz pus var. Bu şekilde devam ediyorum. Şu anda on beş dakikayı tamamladık. bin beş yüz otuz beş metredeyim irtifa olarak. Ve beş yüz elli metre yol aldım aracın oradan buraya. Tırmanışımız devam ediyor. Alıçlar dökülmüşler. Şu an yirmi dakikayı tamamladım. bin beş yüz yetmiş altı metre irtifadayım. altı yüz yetmiş metre yol aldım ve devam ediyorum. Yaklaştım. Şu anda yirmi beş dakikayı tamamladım. bin altı yüz yirmi metre yükseklikteyim. Etraf şu şekilde görünüyor. Ve zirveye doğru kayalar şöyle. Devam ediyorum.
Bugün solo dağcıyım. Dağın bu yüzünde kar var. Tabii güneşi görmüyor, çok az görüyor. Gün batımında görüyor. Burada tilki de vardır. Çünkü bir iki kere denk gelmiştim. Ve dışkısına da şimdi rast geldim. Haydi devam edelim. Şu anda otuzuncu dakikaya doğru geliyoruz. bin altı yüz elli metredeyim. Böyle tilki ayak izleri var. Tilki çıkıyorsa iyi bir yerden çıkıyordur. Ama biz de şöyle dönelim. Hangi yoldan gidelim? Evet, şu yoldan gidelim şöyle. Yol da yok da işin aslı güzergah diyelim. Görüyor musunuz? Şöyle. Evet, askeri helikopter aşağıdan geçiyor. Helikopterden yukarıdayız. Helikopterden yukarıdayız. Evet, askeri helikopter gitti. Yükseliyor. Evet, bu şekilde devam edeceğim. Az kaldı. Şu anda otuz beşinci dakikaya doğru geliyoruz. bin altı yüz seksen metre irtifadayım. Tilki yoluyla kesiştik yine. Şu anda zirveye az kaldı. Bir yirmi metrem var. O kadar irtifa. Artık hiçbir şey. Yalnız bu dağın bu tarafında kar varmış. Şöyle göstereyim ayaklarımı da. Su geçirecektir muhtemelen. Gore-Tex yok. Evet.
Ve evet, dağın üstünü görüyorsunuz. Etekte kar var. Dağın üzerinde kar yok. Yükseliyoruz hala. Terledim bu arada. Önümü açtım. Artık ceketim kapalı değil. Beremi çıkarttım. Üşütmemek de lazım. Ve zirvedeyiz. Zirveler ıssız. Zirveler sessiz. Güzel. Kurt, kuş, tilki olmasın da buna varız yani.
Evet, çekimlerimizi tamamladık. Çöpümüzü bırakmadık. Bir miktar çay içtim. Elektrolitli suyumu içtim. Şu anda inişe geçiyoruz. Hava şu anda bir derece sıfır dereceye kadar düştü. Gittikçe de soğuyor. Dönüş yoluna geçelim. Karlı yerlerden inmeyeceğim. İnmemem lazım. Ayakkabım ona uygun olmayabilir. Ve artık şu noktadan yavaş yavaş inişimizi gerçekleştirelim. Bakalım şu noktadan inebilir miyiz? Şu anda bin beş yüz otuz metredeyim. İnişim devam ediyor. Toplamda yürüyüş olarak ellinci dakikadayız. Şu anda çok kayalıklı olmayan bir yer arıyorum. Şu bölgeden inmeyi düşünüyorum. Çok acele etmeden eğime karşı koyarak inmek lazım. Şu anda dizlerime ciddi yük biniyor. Uzun zamandır da daha yürüyüş yapmadım. Belki aşağı yukarı üç dört hafta oluyor. Şu süreçte yürüyüşü tamamladıktan sonra bir iki gün belki bir ağrı çekebilirim. Şuradan devam edelim. Takkeli Dağ karşımızda. Bu manzaraya doğru inişimiz devam ediyor. Yukarıda çok üşüdüm. Özellikle son on dakika ellerim buz kesti. Şu anda baton ve eldiven yardımıyla iniyorum. Nispeten elim ısındı. Baton da tabii inişlerde örümcek misali destek oluyor.
Evolite'ın batonunu kullanıyorum. Gayet yeterli geliyor. Biz amatörler için çok uygundur. Karbon batonlar var ama ben aşağıya linkini bırakırım. Kullanmak isteyenler, ürünle ilgili sorusu olanlar bana soru sorabilirler. Herhangi bir kullandığım dağcılık ekipmanı ile ilgili sorusu olanlar bana sorularını lütfen iletsinler. Tozluklarım ve batonum Evolite. Ayakkabım daha önce bahsetmiştim. Klova'nın botu. Dizlerim şu anda çok ciddi derecede zorlanıyor. Tabiri caizse bacaklarım titriyor şu anda. Tam manasıyla titriyor yani. Korkudan değil, inişin zorluğundan. Şurada kemikleri görüyorsunuz. Burada bir hayvan leşi varmış. Yem olmuş. Yemişler onu. Burada çalılar mevcut. Ağaçlar mevcut. Alıç ağacıdır bunlar muhtemelen. Şöyle yönümüzü biraz daha batıya doğru verelim. Şöyle devam edelim. Bu iki dağ, Gevale ve Takkeli Dağı, genç sayılabilecek volkanik dağlar. Tam jeolojik tarihini hatırlayamıyorum ama yani sönmüş ama yaşlı olmayan genç volkanik dağlar bunlar. Böyle toprak yapısı değişebiliyor ama böyle kayalar mevcut. Şöyle devam ediyoruz. Şuradan patikaya doğru inelim. Dağ bisikletiyle geçtiğimiz M T B patikamıza doğru inişimizi tamamlayalım. Bir miktarda patikadan yürüdükten sonra aracımıza ulaşacağım. Kar ve yağmur suları birikmiş. Patikadan gitmek istemiyorum. Çok çamurlu. Şu etekten devam edeceğim. Artık burası çok kayalık bir yer. Beni nereye kadar götürecek bilmiyorum. Şuradan devam edeyim. Batıya doğru iyice yöneldik. Bir miktar daha yükselelim. Ters ışıkta burası nasıl çıkıyor bilmiyorum. Şu anda rüzgar yok. Zirve bayağı esiyordu ve güneş karşımıza ısıtıyor. Evet, aracımı gördüm. yüz yetmiş yedi nabızda devam ediyorum. <laughs> Kondisyondan düşmüşüz. Kış dönemi kilo alıyoruz. Yazın veriyoruz. Çok al ver iyi değil ama ben genelde artı beş kilo alıyorum kışın. Yiyorum herhalde. Yemeği seviyorum yani. Bu denli yemesek, özellikle akşam yemeklerini kesmek lazım. Kesemediğim için kilo alıyorum. Böyle bir problemim var. Şuradan inelim. Son düzlüğe girelim.
Evet. Bugünkü aktivitemizin de sonuna geldik. Gevale Dağı'na tekrar tırmandık ve indik. Güzel bir etkinlik oldu. Drone uçurdum. Umarım iyi görüntüler çekmişimdir. Tepkilerine alışmaya çalışıyorum. Aslında drone'un normal çekim modunda çekim yapıyorum. Sinematik modunu alsam bir tık daha yavaş görüntüler elde edebilirim. Gevale karşıda. Biz şu taraftan çıktık. Öbür taraftan şöyle döndük geldik. Çoğul konuşuyorum çünkü sizler de benimle izliyorsunuz. Sizlere bu şekilde anlatıyorum. Kış dönemine boş geçmemek lazım. Kış aktivitelerini yapmak lazım. Yeni bir etkinlikte yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.